Böreğimizi yedik. Beşiktaş'a anne ziyaretine gidiyoruz. Pazar rutinimiz. Son olarak Ekrem Yörükoğlu'yla neden çalışmalısınız kısmını şöyle toparlayıp kapatıyoruz. Orada zaten konu anlaşıldı. Doğru fiyatla çıkarsak, gerekli raporlarımızı yaptıktan sonra sakin bir bekleyişe sahip ev sahibiysek evimizi 77 günde satacağız veya kiralayacağız zaten. Burada müşteri reddetmek diye bir tabir geçti ilk videoda. Bunun açılımı da şu. Nasıl müşteri benimle çalışıp çalışmayacağını değerlendiriyorsa ben de o bana geçici işverenimin uygun olup olmadığını değerlendiriyorum. Eğer çalışamayacağımızı anlarsak birbirimize teşekkür edip ayrılıyoruz. Boğaz Köprüsü'nde de böyle ani duraksamalarda motorcu arkadaşlar bu işleri yapıyor. Tehlikeli. Evet, ayrılıyoruz. Onun açılımı o. Yoksa benim için her müşteri kıymetlidir. Hepsiyle oturup konuşuruz. Ama 1 milyon dolarlık yerine 2 milyon dolarlık evle benim enerjimi oraya sarf etmem çok anlamlı değil. Onun yerine doğru fiyatta mutabık olduğumuz ev sahibiyle anlaşıp oraya yoğunlaşmam daha sağlıklı oluyor. Dolayısıyla ona şu anda bu portföye çalışamayacağımızı izah ediyoruz kırmadan. Bir de ev sahibinin duruşu çok önemli. Benim çalıştığım bölgede siteler, güvenlik görevlileri, o siteyi daha önce satan, yapan şirketlerin personeli istifa edip ya da kovulup emlakçılık yapıyorlar. Daha doğrusu herkes emlakçılık yapıyor. O yüzden benim üzerinde emek sarf ettiğim bir portföyü sağdan soldan mutlaka telefonlar geliyor. WhatsApp grupları var. Buna dirençli olacak ev sahipleriyle çalışmam lazım. Ne istediğini bilen, kendini bölgenin kendini kanıtlamış ve uzmanı olan danışmana bırakması yeterli olacaktır. Bunu kavrayabilen insanlar %90 zaten beni arıyor. Bu konuşmalara hiç gerek bile kalmıyor bende. Ama genel bir bilgilendirme yapmakta fayda var. Böyle olduğu zaman satılamayacak mülk yoktur. Hepsini satarız, hepsini de kiralarız. Özellikle kiralamalarda, lüks konutlarda, yüksek montanlı evlerde şansım çok yüksek. Bölgede tanınıyorum. Bu işi yaptığım biliniyor. Diğer emlakçılar da beni favori satıcılarına ekledikleri için özellikle takip edip tık diye yeni bana gelen portföyü görüyorlar. Ve bu zamana kadar yaptığımız lüks işlem, sonuçlandırdığımız işlemlerde bir veri tabanı oluşuyor. Onlar birbirine fısıltı gazetesiyle de Ekrem Bey halleder diyor. Beni bu yönde arayan çok insan var. Mesela Gerçekten yıllardır satılamayan mülklerin neden satılamadığını analiz ettiğimde zaten güveniyor ve size veriyor. Burada dediğim gibi ben alıcı falan çalışmam. Benim işim geçici işverenlerimle, satıcılarla. Satıcı benim arkamda durduğu zaman, destek olduğu zaman yapılmayacak iş yoktur. Bu vesileyle arkamda duran her satıcı şunu bilsin ki 77 gün maksimum sürede, hani 40'ta falan bitirdiğimiz çok iş var ama ya bir de şu klasik emlakçılık yalanından ben beriyim. Hazır müşterim var, evinizi hemen satabilirim. Arkadaşlar, müşteri bir beton gibi statik duran, bekleyen bir şey değildir. Müşteri için alternatifler sınırsızdır ve müşteri 50 bin lira ucuz bulduğu mülkü sizi <laughs> hazır dediğiniz adam hemen kayar, onu alır. Dolayısıyla bu büyük bir yalandır, aldatmacadır. Maalesef emlak sektörünün üzerindeki yüklerden ve problemlerden biri de bu emlakçıların klişeleşmiş, karşılığı olmayan sözleri. Şunu söylemeleri lazım. Ben de Ekrem Yörūkoğlu gibi tanıtım faaliyetlerine önem verip evinizi makul bir sürede satmak için tüm enerjimi harcayacağım. Ben de bölgenin ustası gibi olmaya çalışacağım dese belki yakalar. Mesela demin dedim ya, 1 milyonluk mülkü 2 milyona satmak isteyeni klasik anlamda Orta Doğu mantaliteli bir broker asla geri çevirmez. Yeter ki ilan olsun der. Onu yeni başlayan 3 aylık tırnak içinde çaylak bir arkadaşa devreder. Şunu senin portföyünde dursun, bakarsın bir şey olur diye. Portföy orada aylarca sürünür. Ya bu denkleme gireceksiniz. Hani klasik yerleşik anlayışa gireceksiniz. Ya da bölgenin, ne yazıyor tişörtte? North Face. Kuzeyli biriyle çalışıp sonucunu alacaksınız. Evet, bu seri yeter. Hoşça kalın.